Nasılsın kızım?
Merhaba, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler çok iyiyiz gördüğün gibi. İyi görünmüyor muyuz?
Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Enerjiniz hemen geçti.
Bak bu konuşmada arkadaşların şey diyorlar ama yani oynuyor mu? Biz hepimiz karar verdik ki böyle bir oynama yok. O zaman sana şu soruyu soracağım.
Biliyor musunuz?
Ne söyle?
Ee, dün yorumlarda da hep bana oynuyor demişler. Ben çok üzüldüm ve yarın Aleyna yoga yapmayı biliyormuş, bana yoga yaptıracak.
Adi.
<laughs>
Niye
Yoga.
Alışverişten önce.
konuşman düzelecek mi o zaman?
Yoga.
Meditasyon mu yapacaksın yani?
Çok üzüldüm, çok mutsuz oldum. Meditasyon yapacağım, böyle yoga yapacağım, rahatlayacağım.
Meditasyon.
Bir dakika, meditasyon böyle.
Dans kıvamında mı?
Rahatlama gelsin istiyor bunu aşmak için.
Dans. Meditasyon.
Bak sen dün pembe istedin diye biz de pembe giydik. Benim pudra pembe.
Süpersin hayatım.
Onun bak onunki de gül kurusu.
Süpersin hayatım.
Evet. Buyurun Uğurkan abi.
Meditasyonla meditasyonla ben onu bir henüz anlamadım. Anlatırsınız sonra bana yani.
Üzüntüsünü giderecek, bir ferahlama gelecek hocam.
Ama niye gerek yok ki sen busun. O zaman bir soru sorayım sana. Senin dışarıda arkadaşların var, grubun var, ailen var, akrabaların var. Bu şekilde konuştuğun zaman, bu şekilde davrandığın zaman sana ne tepki veriyorlar?
Annem sadece yarışmaya gelirken dedi ki çok şımarma dedi orada. Birazcık sus dedi. Ben de tamam anneciğim dedim, öyle geldim.
Peki ki arkadaşların,
Arkadaşlarım onlar pek bir şey demedi.
ya bu sensin ve biz seni böyle kabul etmek durumundayız. Ne oldu bugün? Prens, iki öbür prenses vardı değil mi bir de başımızda? <laughs> Prenseslik dün ona mı geçmişti?
Yok, ben onu geri aldım sonra.
Nasıl alıyorsun?
Bayağı tacını falan kırmış hocam.
Aa,
Sen bu prenseslikle gidip taç kırmak falan başka bir şey olmuşsun.
Ama ben bir baktım benimle alay ediyordu. Böyle ben prensesim prensesim diye böyle benim taklitimi yapmaya çalışıyordu. Ben de o an çok üzüldüm, böyle bir kırıldım. Sonra tacını aldım.
yanlış anlamışsın. Çünkü dün biz ona dedik ki, dün biz dedik ona yaşın küçük espri olarak prenses sen oldun dedik kendi kendine.
Takmasın diye ben de onun tacını aldım.
Sen tabii ki ailenin her zaman prensesi olarak kalacaksın diye düşünüyorum.
Ama ailenin.
Kendi ailenin.
Evet, ailenin, sadece ailenin.
E, tabii hepimizin çocukları kendimizin, kızlarımız prenses, torunum da aslan prensimdir benim. Ben öyle.
Hmm, Allah bağışlasın.
E, e, amin. Evet, şimdi bir fiyatları alalım.
Ee, fiyatları alalım.
Ondan sonra soracaklarım var gene.
Ee, ayakkabım iki yüz yetmiş beş, elbisem iki yüz altmış, küpelerim yüz beş lira. Geri kalan tüm paramı da son dakika, son saniye çantaya verdim. Hani böyle çantacıya şey yaptım. Bana çabuk ayakkabıma uygun bir çanta verin ve bu kadar param var diye bunu verdiler elime, yolladılar <laughs> beni sonra.
Yani senin tercihin değil çanta, senin tercihin değil mi?
Ha.
Ya Ben çok beğenmedim aslında ama başka <laughs> alternatifim yoktu.
Yok, sırası gelince konuşacağız. Şimdi sen dün Hülya ile ilgili, sevgili Hülya'mızla ilgili, yani o da dokuz aldı, sen de dokuz aldın.
Hiç inanmadım.
Niye onun kıyafetiyle ilgili laf ettiğinde hiç anlamadım. İkiniz de dokuz aldınız. Niye? Hülya giyinmesini bilmiyor mu sence? Öyle bir şeyler diyorsun.
Öyle bir şey demedim. Şöyle dedim.
Ne? Ne dedin?
Hülya bana sünnet annesi diye alay edip e, kendisiyle aynı puanı aldım. E, bana sünnet annesi dedi, tarzı dedi. O zaman niye benimle aynı puanı aldı? Niye benden daha yüksek puan almadı dedim.
Diye onu düşünüyorsun. Peki o zaman ben bugün yorum yapmıyorum. Daha sonra yapacağım. İlk yorumunu senin üstündeki Hülya'ya bırakıyorum. Eleştir arkadaşını.
Ee, yani renk olarak yaşına uygun bir şey giymesine sevindim. Gerçekten bence yirmi iki yaşındaki bir kız için e, kendi tarzını yansıt.
Pembe benim rengim zaten.
Bu renk güzel bir renk ama göğüs kupu çok kötü görünüyor. Yani burası
Otururken yukarıya kaymış olabilir normal bir şekilde.
yukarı kaymak değil. Bu elbisenin göğüs kupu çok kötü. Yani seni olduğundan daha kötü göstermiş vücudunu. Ee, keza kolları da aynı şekilde. Sen de deminden beri burada mı dursa, burada mı dursa elbisenin de kendinden haberi yok. Senin de elbiseden haberin yok. İkiniz böyle birbirinizden habersiz.
Yo, ben elbisemle gayet mutluyum.
Ee, bir arada yok gerçekten rengi dışında elbisenin boyu bence daha kısa olmalı. Senin boyunu kestiğini düşünüyorum bu boyun. Daha kısa, daha mini olmalı senin için. Zaten ayakkabıyla da boyunu kesmişsin. Bilekten olduğu için.
Yo, bilekten ayakkabı fakat elbisenin boyu uzun bir boyu olmadığı için bilekten ayakkabı giydim.
Bence sende güzel durmamış. Ee, rengini biraz demode buldum. Çantanı zaten eline verip yollamışlar. Yani çantanın da yine elbise gibi senin de çantanın haberin yok. Çantanın da senden haberi yok.
Canım benim zaten her şeyden haberim var.
<laughs> Birbirinizden habersiz bir kombin içerisinde.
Benim her şeyden haberim var. Sadece bugün birazcık süre sıkıntısı yaşadım. Onun dışında ben her şeye rağmen kombinimle mutluyum.
Evet, şimdi ben e, Hülya'nın dediğine şöyle katılıyorum. Çünkü bilekten bağlı bir ayakkabı giymişsin ya kızım. Onu giydiğin için bunun biraz daha yukarı olması senin, evet senin bacak boyunu daha da uzatacağı kanısındayım. Kupta onlar da doğru görüyorlar. Oturan herkes, ben yanlış mı görüyorum? Burada kupta hata var. Olabilir.
Hayır canım, o ilk girdiğinden beri o kupa öyle benim gözlerimi al yani.
Ha, ah. Orada hata var. Arkadaşların da ona söyledi. Bunu herkes görebiliyor. Sen de akıllı bir kızsın. Görmen gerekirdi ama belki o anda görmedin.
Ya düzelttim sanıyordum.
Rengin çok güzel. Ayakkabınla çok yakışmış. Makyajın, o gözler bir herhalde problem olmuş anladığın gibi, anlattığın gibi. Ee, yani Sen de her giydiğini yakıştırabilecek bir çocuksun ama kombinlemelerinde hatan var. E tabii böyle ne çanta verdilerse aldım demişsin. İşte öyle ne çanta verdilerse aldım mı olmuyor. Çok güzel bir çanta aslında ama başka bir kıyafet için. O kadar güzel bir çanta ki ben bayıldım. Ama bu, bu kıyafette biraz şey geldi. Bir de biraz bu kıyafetin darlığından ne? Burası birazcık çıkmış şu bölüm. Şu bölüm bir çıkmış, bir fark bilmiyorum.
Normalmiş.
Herhalde yemek yedi şimdi çocuğum. Onun da tesiri olabilir. Bu kadar söyleyeceklerim. Gülşah'ım,
Hoş geldin Banu.
Hoş buldum.
Bir kere o çanta asla olmayacak bir çanta ve başkasının fikriyle geldiğin için benim için dört üzerindensin. Ee, ikincisi, gerçekten bu konseptin nereye gittiğini merak ediyorum.
Söylemeyi unuttum. Ee, konsepti baştan söyleyecektim, unutmuşum söylemeyi.
Efendim? Heyecanlı olabilirsin. Biz de sormayı unutmuş olabiliriz.
ben de unuttum.
Problem yok. Soruyoruz zaten. Ben sormasam unutsam Serdar, Serdar olmasa Yasemin soracak. Evet.
Ee, şimdi benim bir tane e, boyfriend adayım var. Ben onunla,
Havalı bir konsept var. Havalı bir konseptim var.
evet, ben onunla e, buluşmaya gideceğim. O İtalya'dan yeni geldi. Aynı Justin Bieber'a benziyor.
Wow, hayaldeki erkek modeli mi yoksa?
Evet. Justin Bieber'ın böyle dört beş yıl önceki haline çok benziyor. Ve onunla buluşacağız.
Sen Justin Bieber'la değil, Charleston Bieber'le buluşacaksın. Haberin yok bu kılıkla.
İşte beğenmez mi beni?
Evet.
Bayılır.
Bir şey söyleyeceğim. Dün seni gördüğümde, ilk gördüğümde dedim ki şımarık dedim bu kız. Şımarık yani. Sevimli olmaya çalışıyor ama şımarık. Ee, gerçekten şımarık olmadığına beni inandır. Çünkü hafif o tarafa doğru kaymaya başlıyorum. Yani senin şımarık olmadığına inanmaya çalışıyorum. Doğal olduğuna ve gerçekten böyle olduğuna inanmaya çalışıyorum. Ee, tuhaf bir şekilde bana tatlı geliyorsun. Fakat üzerinde berbat bir elbise var. Bu kuplar kabul edilemez. O oturduğun zaman yukarı kay, yukarı kayarsa aşağı inmesi lazım. O da olmuyor. Çok kötü. O kollar çok kötü. Elbisenin drapeleri, yan taraftaki büzgüleri çok kötü. O büzgü işlerini bizim küçük hanımefendi çok iyi bilir. Ee, çok da güzel yapar. O iplerini böyle çektire çektire. Ondan sonra ama bu, bu, bu olmaz. O çanta olmaz. O ayakkabının rengi olmaz. Küpeler zaten olmaz. Yani seni tatlı bulmanın dışında hiçbir şeyini beğenmedim.
Teşekkür ederim. Umarım bir sonraki kombinimde beğenirsiniz.
İnşallah. Peki hadi bakalım buyurun.
Hoş geldin Banu.
Hoş buldum.
Mesela ben bu boyu çok severim. Çünkü mini'de bunun bir tık boyu, bir tık uzunu risk bence. Gene yere bir şey atmak istemiyorum.
Arkadaş bizim Milanolu maçomuza bak ya.
Bir tık uzunu...
Bir tık uzun boy riskli.
Arkadaşlar kafamdaki mi ağır geldi bana, ben anlayamıyorum. Lütfen şu anda gerçekten Serdar'ı anlamaya çalışıyorum. Dün Nihan'ın günahı neydi?
Nihan'ın günahı.
Evet.
Eteği kısa diye kıza bir sürü maçoluk, bütün maço karakterini
Demediğini bırakmadın.
Ama şöyle bir şey var.
ortaya koydun.
Gelmiş beni kuliste sarılıyor, öpüyor, beni bile uyarıyor. Ben diyor kız arkadaşlarımı hep kontrol etmek durumundayım diyor. Ben diyor kıskanırım öyle diyor. Ondan sonra abi baktım, Serdar dedim hayırdır bana mı yürüyorsun Serdar, ne oluyor dedim. Şöyle bir maço falan olunca sus şimdi böyle bir havalı geldi falan bana.
Ya
Şimdi böyle ben daha çok boyu bilmem ne falan.
ama ya bir şey söyleyeceğim şimdi.
Bilmiyorum yani senin için açık pembe giymiştim. Evet ha.
Akşam yemeğine gidiyorsunuz.
Evet.
Oldu ki çantan düştü.
Düştü zaten.
Arkadaşın da tuvalette.
Kalk hemen at çantayı yere.
At.
Ha sen kalk sen.
Alır mısın? Dur ben atayım.
Kalk. Kalk, ay sen almayacaksın.
Alıştık zaten. Dün kartları attık, bugün çantaları atıyoruz.
Evet. Şimdi nasıl alıyorsun çantayı? Anlat.
Evet. Mesela bu boyda beni rahatsız etmiyor. Çünkü frikik vermez.
Evet.
Bulunduğu ortamda huzursuz olmaz.
Evet. Tabii.
Alabilir misin lütfen?
Ben de olmazdım hocam.
Verdi.
Bunun bir tık uzunu risk.
Sen niye bu kızlara sürekli bir şey attırıyorsun yerlere? Neden attırıyorsun? Onları, onları herkes şöyle eğilerek alabilir. Asıl bununla almak bir yanar. Bak şimdi bak. Şimdi ben bunları nasıl alacağım? Ay bir müzik verin diye ben. Evet. Bak şimdi hemen şu an hiç yere bakmadan doğru yerimi tutuyorum.
Wow. Alkış lütfen.
Bakarsın. Ay pardon. Bakarsan tacım düşer lütfen. Ya bu kızın boyu. Ha o ipi de al oradan. İp mi naylon mu?
Evet. Naylon.
Canım benim Betin ol. Vallahi yarın daha iyi bekliyorum seni.
Ee, söz veriyorum hocam.
Bak sen de yarın iyi yorumlar alacaksın.
Ta- tamam hocam.
Hissediyorum. Evet.
Yani ben kadında bu boyu çok severim.
Ha.
Çünkü hiçbir, hiçbir zaman riske sokmaz.
Evet. Aa Serdar'a bak sen.
Çünkü bir tık uzunu bence risk. Mekanda rahat edemezsiniz. Yok ben onu eğilip alamam, atıyorum ben uzanamam.
Dün, dün kısası risk demişti Serdar'cığım.
Ben... Bunun kısası risk işte.
Gerçekten yönetmenim ben mi anlamıyorum? Şu e, kafamdakini çıkartsam mı ben acaba?
Ay yanlış söyledim. Çok pardon.
Ben anlayamadım.
Yani bunun kısası pardon.
Ha?
Bunun kısası. Özür dilerim.
Ha?
Bunun kısası problem.
Aferin çocuğuma. Evet.
Bir kere sevmediğin, beğenmediğin hiçbir şeyi takmayacaksın, giymeyeceksin.
Evet.
Beğenmediğim çanta dedim ve çanta elinde.
Eksik gelmek istemedim.
Eksik gelmek bence daha iyi.
<laughs> Gerçekten.
Böyle bir kötü çantayla e, kombinini bozmak yerine.
Çok kötü.
<laughs> Bu ne kılık? Sen yirmi iki yaşındayım diye burada ablalara abla abla abla. Ama yine de dünü, dünün etkisinde kalıp pembeyle gelmişsin. Şu omuzlarını bir düşürebilir misin? Ben bir, bir bakayım.
Tam mı düşürdüm?
Birazcık minicik daha eteğini yukarı çıkar. Ben göğüs formunu görmeyeceğim senin şimdi. Altında çok daha e, ön bandı kısa olan Hülya'nın terliklerinin senin şu an üzerindeki renkte daha farklı bir materyal olabilir. Ama öndeki bandı çok daha ince olacak. Öyle bir terlikle, hani böyle mümkün değil. Hani nasıl olur en azından sana tarif edeyim, belki de benim fikrim izleyicilerimiz için. Onun çok daha ince bantlısı, biraz daha ince bantlısını ayağına tam üzerindeki pembenin tonlarında, asla o küpe o saç değil, çok daha natürel, azıcık topuklu. Kocaman yine bir çanta hayal ettim elinde ama yine o pembeden, üzerindeki pembeden. Sadece elbisenin pembesinin şu omuzundan düşmesi minikliğini hayal ediyorum. Hani pembe giydin olurunu sana, sana pembe bir kombin yapmaya çalışıyorum şu anda. Böyle çok güzel, çok şık bir yerin e, roof kat, e, tepesine, en üst katına, balkonunda bir havuza, orada sabah kahvaltıyla başlayıp elinde kocaman pembe bir çantayla. Öyle olmanı çok isterdim. Git orada kahvaltı yap işte, orada buluş Justin Bieber'la ya da Charleston Bieber'le.
Ya <laughs> Justin Bieber ya. Puanlama o zaman.
Evet, veriyorum puanımı. İki.
Teşekkür ederim.
Bir tatlım.
Ben söylüyorum değil mi? Çok pardon.
Evet.
Ben niye demedim?
Borsa gibisin ha. İneyim mi çıkayım mı belli değil.
İki.
Sana kalpli bir
Teşekkür ederim. O zaman ben yerim.
Evet, Banu'yu yerine alıyoruz ve Hülya'yı podyuma alıyoruz.